Selam arkadaşlar. Bugün sizinle Monkey Mart oynuyoruz. Bu oyun benim çok sevdiğim oyun, yani oynuyordum. Evet, şimdi devam edelim. Açalım bunları güzelce. Kanala abone olma, kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Size bir sır vereyim. Kanala abone olanlara kurabiye yapıyorum. Evet. Tamam, şimdi bunları açalım. Yavaş yavaş bunları koyalım. Müşteriler gördüğünüz gibi geliyor. Geçelim şuraya, biraz para kazanalım. Dur, düğme geldi. Level artıldık. Aa, dur, ne? Ne bir şapka. Şunları bir kaldıralım ilk önce. Ki kolay olsun bize. Güzelce, güzelce, güzelce. Ben bunları koyup geliyorum. Bir dakika. Dur ya da koyalım. Şunu aldık, tamam. Şapkamıza bakırsanız da çok tatlı. Tamam, şimdi şundan alalım. Birlikte koyalım. Sonra keselim buraları belki. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Ha, müşterileri karşılayıp yapıyoruz. Şimdi buralarda ne olacak? Yani evvel oynuyordum ben bu oyunu. Bayağı bir güzel şeyler vardı. Ne bileyim, süt vardı, yumurta vardı. Bunun dema, devamı da gelecek biliyorsunuz. Aa, o geldi. Tamam. Alalım. Para kazanalım biraz. Gördüğünüz gibi yukarıda e, doksan paramız var. Görüyorsunuz mu bilmiyorum. Tamam, şimdi şundan alalım. İyicene. Yerleştir, yerleştir. Ben bunları yiyip geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz para topladım. Aa, mısır. Güzel. Şimdi şunları biraz al, koyalım ki para kazanıp mısırı açalım.
Buraya geldim biraz incelmeye. Ben gelince siz de abone olun. Bu arada like atın. Bunun devamı gelmesi için beş like atın. Yani çok istemiyorum sizden. Ben o kadar da ünlü bir olmadığım için yani bir K iki K falan istemiyorum. Yani küçük bir abone türümüz var. Ne yapalım? Şimdi şunları toplayalım iyice. Evet arkadaşlar, ben bunu açtım. Burada bir kuş geldi. İki tane mısır dedi. Ha? Oha! seksen verdi lan. Tamam, ben bunların hepsini topladım geldim. Ki daha kolay olsun da. Kuş bayağı bize para verdi. Geldim arkadaşlar. Aa, şey açıldı. Ben onu isterseniz toplayayım ben o kadar parayı. İşimiz olacak galiba bizim diye düşünüyorum. Bu arada abone olmayı unutmayın. Canlarım benim. Arkadaşlar ben orada durdum nasıl? Ben onları birleştiririm. Yine bu kuş geldi. Oo, baya yine güzel para verdi. Aa, geldi. Geldi işçimiz. Orada duruyor. Evet. Yürüyor şu anda, ne yapıyor? Ben de bakmamış gibi yapayım. Ne yapıyor orada? Hmm, tamam. Onları topluyor. Güzel. Şöyle toplasın o. İyi. İşimize yaradı bari. Ben de ona yardım edeyim. Olsun, işçimiz yardımımız değmeli. Güzelce toplayalım şunu. Burada muzlarımızdan da koyalım. Muzlara galiba yardım etmiyor. Tamam. Arkadaşlar bu uyudu. Şşt. Uyan bakayım. Aa, aa. Soruyor yavrum. Kalkıyorum ama. Aferin koçuma. Görmüyor musun? Stokları bitirmiş ha. Tamam. Bura bitmiş. Ben biraz para kazanayım dedim de bura bitmiş. Buranı ben doldurayım. Güzelce dolduralım. Nereye gitti mi? Ha, geldik. Monkey Mart'ın devamı gelmek istiyorsanız dediğim gibi beş like istiyorum.
Güzelce şunları koyalım. Evet, çok güzel. Üf, yine uyan aga. Sorry ya ben hemen. Stoklar bitecek. Ha, bitmiş. Neyse, uyumasın. İşinde uyuma kötü olur yoksa. Dondu. Tamam. Burada leğenler geldi. Yine uyandı aga. Ben sohbet ederken sen uyuma, tamam mı? Bir vuracağım şimdi. Her neyse, şunları bir açalım. dört yüz tam da düşündüğüm gibi. Yumurta geldi. Hmm. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bye.